İyi günler. Ee, burası Samsun'un e, Bafra ilçesi ve burası Bafra Pide Salonu. Bafra'nın e, en meşhur pidecilerinden bir yer. E, size elimden geldiğince e, Bafra pidesini tanıtmaya çalışacağım. E, Bafra pidesinin e, özellikleri e, ince, uzun ve gevrek olmasıdır ve e, bol tereyağlı e, olarak yağlanmasıdır. Şu anda başlayacağız.
Hamurumuzu anlat daha önce nasıl yaptın.
E, Bafra pidesi e, Bafra'ya e, husus bir pidedir. Yani Bafra'ya özellikle Bafra'da bulunur. Yani Bafra dışında pek bu kıvamı bilmezler. Bunun tabi kendine göre özellikleri vardır. Ee, ne bileyim yani kıymanın hazırlanışı, hamurunun yoğruluşu hepsi bir ayrıcalıktır. Ve ayrıca, ayrıca hamurunun elde açılmasıdır. Bazı kimi yerlerde merdane falan vuruyor. Yani o hamurun kıvamını öldürdüğü için biz elimizle açıyoruz hamurlarımızı. Kıymayı alabilir miyim?
Kıymamız dana kıyması.
Kıymamız e, dana kıymasıdır. Sığır. E, özellikle besi hayvanı falan değildir yani. E, doğaya ait. Doğada yetişen besi olmadığı için önemli bir husustur yani Bafra pidesinin lezzetinde. Bu Bafra'mızın pidesi e, kıymalı olarak yapıyoruz. Tabi bunun çeşitlerimiz de var. E, peynirlisi, sucuklusu, kaşarlı, karışık, pastırmalısı.
Kıymaya eklediğiniz malzemeler, onları da alalım.
Kıymaya e, sadece soğan, maydanoz ve kavrulmuş kıyma kullanıyoruz. Soğanının e, elde kıyım ve diri koyulması gerekiyor.
Herhangi bir toz konuyor mu bunun içine kıymanın? Mesela kimyon mu?
Kıymanın herhangi bir katkı maddesi yok.
Yok mu?
Safi e, kıyma, soğan ve maydanoz ve karabiber tuzu tabi ilave olarak. Ve e, içeri girdikten sonra özellikle koltukta pişmesidir yani özelliği. Büyük özelliklerden birisi de odur.
Başlamamak.
Haşlanmaması için. Şimdi e, kuşbaşılı pide. Tamam. Kuşbaşılı pidemiz e, çiğ et, domates ve e, sivri acı biberden oluşmaktadır.
Tabi onu e, birkaç saat önce de olabilir, bir gün önce de olabilir. Zeytinyağında falan güzel e, sote yapılması gerekiyor. Tabi e, bu Bafra pidesi her undan da olmuyor. Onu da özellikle belirtmek istiyorum. E, biz unumuzu mesela Bafra'daki unlardan olmuyor da diyebilirim. E, olsa bile tam kıvamı bulmuyor. Biz unumuzu Merzifon'dan alıyoruz. Samsun'un ilçesi olan Merzifon'dan geliyor unlarımız. Özel olarak. Diğerinde karışık pide atarız.
Yani buradan.
İşte gördüğünüz gibi. Yapıyoruz. on yedi on sekiz senelik bir e, mazisi var bu çalıştığımız iş yerinin. Baf Pide Salonu'nun.
Ramazan ne zaman girdim?
İçeride pişme süresi bir on beş dakika yirmi dakikayı buluyor.
Peki bu Baf, Bafra'nın pidesinin kültürü ne zamandır var? Bunu bilen var mı? Ne zaman çıkmış yani?
Bafra'nın kültürü e, şöyle söyleyeyim. Ben e,
Şimdi senin çıraklığında vardır.
tabi
Senin çıraklığında var.
ta eskiden beri var. E, daha önceleri bunlar e, ekmek fırınlarında yapılıyordu. Şey olarak pazar günleri.
Belki de elli yıllarda.
Şu anda fırınlarda pek bulunmuyor. Sürekli pide e, salonlarında yapılıyor.
Sözler etmiyor şimdi.
Türkiye'nin senin şeyi var yani.
Ya zaten o da böyle değil mi? Ben
Ben bir şeyi biliyorum. Hazreti Yiğit vardı ya. Murat
Özellikle odunla pişiyor yani, değil mi bu?
Özellikle odunla pişiyor, evet.
Odun ateşi, odun. Bir de elmamızı bile burada kavuruyoruz.
Şey yap, orada karışık pidenin şeyini ver ha, o şeyi al. İsmail.
Ya ayarlayacağım. Çıksın da.
O zaman da yapıyordu.
Adam şimdi buradaydı. Sizin yirmi üç sıra gitti de. Bankanın arkasına gitti.
Anladım.
Olabilir.
Ne çekeceğim? Şeref.
Sakin abi. Görürüz. Şimdi burada geldim. Millet gitti.
Nasıl değil mi?
Evet.
Ha.
Ondan sonra ha, bugün böyle.
Perşembe günü.
Şimdi ben servis yapacağım.
Karışık pidelerimizde e, genelde kullandığımız kuşbaşı, sucuk,
Size, size ben servis yapacağım.
pastırma
Yani servis
ve kaşar kullanıyoruz. Kaşar peyniri.
Komşudan abi haberleri var.
Açık pidelerimiz.
Pizza değil.
E, bunlar da e, yumurtalı e, isteyenler var. Yumurtasız isteyenler var. İsteğe bağlı yapıyoruz. Tabi genelde yumurtalı yapıyoruz. Şu şekilde.
Beş dakikalık zamanı var. Servis yapıyor.
Oradan tereyağını alabilir miyiz?
Tabii. Var mı?
Alo. Al.
Nasıl?
Lahmacun yap bana.
Tamam.
Abi de
Bakıyorum.
Bunu seyredenim var ya, ağzının suyu güzel bir akar. Vallahi billahi.
Kimi?
Seyredenin ağzının suyu güzel bir akar vallahi.
Öyle bakacak ki doğru.
Benim iştahım geliyor ya. Yemek yedik de geldim. Canım kaldı.
Ben de keseyim Sayın abi. Bahsedebilirim. Aleykümselam. Buyur abi. Ali.
Diğer önemli noktası bol yağlı olması.
Tamam. Ali Kale Caddesi. Hamdi Guru değil. Mopsa'nın neresinde? Tamam. Tamam. Pembe Köşk'e giderken mi? Yıkamacının neresindesin? Tamam. Evet. Bu marketin ismi ne? Adı ne ya bu köşedeki? Tamam abi, ben telefonum var burada. Ben çıkınca arayacağım seni. İsmin ne senin? Halil. İki firmalı. Abi şu anda hemen çıkmış var, gönderiyorum ben. Tamam mı? Hadi görüşürüz.
Bunlar da açık pidelerimiz. Bu karışık olan.
Şu anda telefonda sipariş aldık. Bunları hemen anında buraya servis.
İsmail, bunları servis yapalım masaya.
Hı hı. Bırak bana. Şöyle.
Son olarak masada da şöyle bir çekeyim ben böyle.
Tabii bu işin en güzel yeri masada bitiyor.
Tamam.
Pidere çıktı efendim, buyurun. Evet İsmail.
Bu pidenin bitmiş hali.
Limonlu da yemedi.
Benim de en çok yediğim bu.
Eren, limonlu da yemedi. Ağız yap. Senin ağzın düzgün.
<laughs> Ben anlamam abi. Tanıtım bundan anlamam.
Mesela siz.
Köfte olsa neyse de pideden artık anlamam.
Zamanlar çek.
Şey dışarıdan çeksene komple. Çekmedin değil mi? Dışarıdan çekmedin değil mi?
Nerede gel?
Dur oğlum dur.